Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan nasımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatının Lemalar Mecmuası sayfa yüz altmış sekiz. yirmi ikinci Lema. Bismihi Subhanehu. Isparta'nın adil valisine ve adliyesine ve zabıtasına en mahrem ve en has ve halis kardeşlerime mahsus olarak yirmi iki sene evvel Isparta'nın Barla nahiyesindeyken yazdığım gayet mahrem bu risaleciliğimi, risaleciğimi Isparta milli, milletiyle ve hükümetiyle alakadarlığını gösterdiği için takdim ediyorum. Eğer münasip görürse ya yeni veya eski harfle daktilo ile birkaç nüsha yazılsın ki yirmi beş otuz senedir esrarımı arayanlar, sırlarımı arayanlar ve tarassud edenler de anlasınlar ki gizli hiçbir sırrımız yok ve en gizli bir sırrımız işte bu risaledir. Bilsinler. Said Nursî. Allah ebeden razı olsun. İşareti Selâse. Üç işaret. on yedinci Lem'anın on yedinci notasının üçüncü meselesi iken suallerin şid-, suallerinin şiddet ve şumulünün, şumulüne ve cevaplarının kuvvet ve parlaklığına binaen otuz birinci mektubun yirmi ikinci leması olarak lemata karıştı. Lemalar bu lemaya yer vermelidirler. Mahremdir, en has ve halis ve sadık kardeşlerimize mahsustur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve me, ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuhu innallaha baligu emrihi kad cealallahu likulli şeyin kadra. Bu mesele üç işarettir. Manasına bakalım ayetin. Talak suresinden. Allah'a tevekkül eden Allah kafidir. Allah emrini mutlaka gerçekleştirir. Allah her şeye bir ölçü takdir etmiştir. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuhu innallaha baligu emrihi kad cealallahu likulli şeyin kadra. Bu mesele üç işarettir. Birinci işaret. Şahsıma ve Risale-i Nur'a ait mühim bir sual. Çoklar tarafından deniliyor ki, sen ehli dünyanın dünyasına karışmadığın halde nedendir ki her fırsatta onlar senin ahiretine karışıyorlar? Halbuki hiçbir hükümetin kanunu tarihi dünya ve münzevilere karışmıyor. Dünyayı terk edenlere ve yalnız mücerret yaşayanlara karışmıyor. El cevap.
Yeni Said'in bu suale karşı cevabı sükuttur. Yeni Said benim cevabımı kader ilahi versin der. Bununla beraber mecburiyetle emaneten istiare ettiği eski Said'in kafası diyor ki, bu suale cevap verecek Isparta vilayetinin hükümetidir ve şu vilayetin milletidir. Çünkü bu hükümet ve şu millet benden çok ziyade bu sualin altındaki mana ile alakadardırlar. Madem binler efradı bulunan bir hükümet ve yüz binler efradı bulunan bu millet, bir millet, benim bedelime düşünmeye ve müdafaa etmeye mecburdur. Ben neden lüzumsuz olarak müddeilere, iddia edenlerle konuşup müdafaa edeyim? Çünkü dokuz senedir bu ben bu vilayetteyim. Gittikçe daha ziyade dünyalarına arkamı çeviriyorum. Hiçbir halimde mestur kalmamış, gizli kalmamış. En gizli, en mahrem risalelerim dahi hükümetin bazı mebusların, milletvekillerinin ellerine geçmiş. Eğer ehli dünyayı telaşı ve endişeye düşürecek dünyevi bir karışmak halim, karıştırmak teşebbüsüm ve fikrim olsaydı, bu vilayet ve kazalardaki hükümet dokuz sene dikkat ve tecessüs ettikleri halde ve ben de çekinmeyerek yanıma gelenlere esrarımı, sırlarımı beyan ettiğim halde hükümet bana karşı sükût edip ilişmediler. Eğer milletin ve vatanın saadetine ve istikbaline zarar verecek bir kabahatim varsa, dokuz seneden beri valisinden tut köy karakol kumandanına kadar kendilerini mesul eder. Onlar kendilerini mesuliyetten kurtarmak için hakkında habbeyi kubbe yapanlara karşı, küçük meseleyi büyük gösterenlere karşı, kubbeyi habbe yapıp büyük meseleyi küçük yapıp benim müdafaa, beni müdafaa etmeye mecburdurlar. Öyleyse bu sualin cevabını da onlara havale ediyorum. Ama şu vilayetin milleti umumiyetle benden ziyade beni müdafaa etmek mecburiyetleri şundandır ki, bu dokuz senedir hem kardeş hem dost hem mübarek olan bu milletin hayat ebediyesine ve kuvveti imaniyesine, saadeti hayatiyesine bil fiil ve maddeten tesirini gösteren yüzler risalelerle çalıştığımız ve hiçbir dağda ve zarar hiç kimseye o risaleler yüzünden gelmedi ve hiçbir garazkârane tereşşühatı siyasi ve dünyevi görülmedi ve lillahil hamd. Şu Isparta vilayeti eski zamanın Şam-ı Şerif'inin mübarekiyeti ve alem İslam'ın medrese-i umumisi olan Mısır'ın Camiül Ezher'i mübarekiyeti nevinden kuvveti imani ve sarabeti diniye cihetinde bir mübarekiyet makamını Risale-i Nur vasıtasıyla kazanarak bu vilayette imanın kuvveti, lakaytlığa ve ibadetin iştiyakı sefalete hakim olmasını ve umum vilayetlerin fevkinde üzerinde bir meziyeti dindaraneyi Risale-i Nur bu vilayette kazandırdığından elbette bu vilayetteki umum insanlar hatta faraza dinsizi de olsa beni ve Risale-i Nur'u müdafaya mecburdur. Onların çok ehemmiyetli müdafaa hakları içinde benim gibi vazifesini bitirmiş ve lillahilhamd binlerce şakirtler benim gibi bir acizin yerinde çalışmış ve çalıştığı hengamda ehemmiyetsiz cüzi hakkım beni müdafaya sevk etmiyor. Bu kadar binlerle dava vekilleri bulunan bir adam kendi davasını kendi müdafaa etmez. İkinci işaret, tenkitkârane bir suale cevaptır. Sen neden bizden küstün? Ehli dünya tarafından deniliyor ki, sen neden bizden küstün? Bir defa olsun hiç müracaat etmeyip sükût ettin. Bizden şiddetli şekva edip bana zulmediyorsunuz diyorsun. Halbuki bizim bir prensibimiz var. Bu asrın muktezası olarak hususi düsturlarımız var. Bunların tatbikini sen kendine kabul etmiyorsun. Kanunu tatbik eden zalim olmaz, kabul etmeyen isyan eder. Ez cümle. Bu asr-ı hürriyette ve bu yeni başladığımız cumhuriyetler devrinde müsavat esası üzerine, hukuktaki eşitlik esası üzerine tahakküm ve tagallübü kaldırmak istiyorum. Bizim bir kanun esasımız hükmüne geçtiği halde sen kâh hocalık kâh zahidlik suretinde teveccüh-ü ammeyi, halkların seni sevmesini kazanarak nazarı dikkati kendine celbederek hükümetin nüfus haricinde, nüfuzu haricinde bir kuvvet, bir makam içtima elde etmeye çalıştığın zahir halim eski zamandaki macerayı hayatının delaletiyle anlaşılıyor. Bu hal ise şimdiki tabir ile burjuvaların müstebidane tahakkümleri içinde hoş görünebilir. Fakat bizim tabakayı avamın intibahıyla ve galebesiyle tezahür eden tam sosyalizm ve bolşevizm düsturları bizim daha ziyade içimizde, işimize yaradığı için o sosyalizm düsturlarını kabul ettiğimiz halde senin vaziyetin bize ağır geliyor. Prensiplerimize muhalif düşüyor. Onun için sana verdiğimiz sıkıntıdan şekvaya ve küsmeye hakkın yoktur. Öyle mi? El cevap.
Hayat-ı içtimai beşeriyede bir çığır açan, eğer kainattaki kanunu fıtrata muvafık hareket etmezse, yaratılış kanununa muvafık uygun hareket etmezse, hayırlı işlerde ve terakkide yükselişte muvaffak olamaz, başarılı olmaz. Bütün hareketi şer ve tahrif hesabına geçer. Madem kanunu fıtrata tatbik harekete mecburiyet var, elbette fıtratı beşeriyeyi değiştirmek ve nevi beşerin hılkatindeki hikmeti esasiyi kaldırmakla mutlak musavat kanunu tatbik edilebilir. Evet, ben neseben ve hayatça avam tabakasındanım ve meşreben ve fikren musavat-ı hukuk mesleğini kabul edenlerdenim. Ve şefkaten ve İslamiyet'ten gelen sırrı adalet ile burjuva denilen tabakaya havasın istibdat ve tahkimlerine karşı eskiden beri muhalefette çalışanlardanım. Onun için bütün kuvvetimin adaleti tahammül lehinde, zulüm ve takallübün ve tahakküm ve istibdadın aleyhindeyim. Fakat nevi beşerin fıtratı ve sır hikmeti müsavat-ı mutlaka kanuna zıttır. Fakat nevi beşerin fıtratı ve sırrı hikmeti müsavat-ı mutlaka kanuna zıttır. Çünkü Fatır Hakim kemal-i kudret ve hikmetini göstermek için az bir şeyden çok mahsurat aldırır ve bir sayede çok kitapları yazdırır. Ve bir şey çok ile çok şeyde vazifeler yaptırdığı gibi beşer nevi ile de binler nevin vazifelerini gördürür. İşte o sırrı azimdendir ki Cenab-ı Hak insanın insan nevini binler nevileri sümbül verecek ve hayvanatın sair binler nevileri kadar tabakat gösterecek bir fıtratta yaratmıştır. Sair hayvanat gibi kuvvalarına, latifelerine, duygularına had konulmamış. Serbest bırakıp hadsiz makamatta gezecek istidat verdiğinden bir neviken binler nevi hükmüne geçtiği içindir ki arzın halifesi ve kainatın neticesi ve zihatın sultanı hükmüne geçmiştir. İşte nevi insanın tenevvü'nün en mühim mayesi ve zembereği müsabaka ile hakiki imanlı fazilettir. Fazileti kaldırmak mahiyeti beşeriyenin tebdiliyle, aklın söndürülmesiyle, kalbin öldürülmesiyle, ruhun mahvedilmesiyle olabilir. Evet, şu hürriyet perdesi altında müthiş bir istidadı taşıyan şu asrın gaddar, gaddar yüzüne çarpılmaya layıkken ve halbuki o tokada müstahak olmayan gayet mühim bir zatın yanlış olarak yüzüne savrulan kamilene şu sözün ne mümkün zulm ile bidat ile imhayı hürriyeti çalış idrak kaldırır muktedirsen ademiyetten.
Sözünün yerine bu asrın yüzüne çarpmak için ben de derim. Ne mümkün zulm ile, bidat ile imhay hakikat. Çalış, kalbi kaldır muktedirsen ademiyetten, insanlıktan. Veyahut ne mühim, ne mümkün zulm ile, bidat ile imhay fazilet. Çalış, vicdanı kaldır muktedirsen ademiyetten. Evet, imanlı fazileti medar tahakküm olmadığı gibi sebebi istibdat da olamaz, keyfi kanunda olamaz. Tahakküm ve tegallüf etmek, zorbalık etmek faziletsizliktir. Ve bilhassa ehli faziletin en mühim meşrebi acz ve fakr ve tevazu ile hayat-ı içtimai beşeriye karışmak tarzındadır. Lillahi hamdü bu meşrep üstüne hayatımız gitmiş ve gidiyor. Ben kendimde fazilet var diye fakr suretinde dava etmiyorum. Fakat nimet-i ilahi takdis suretinde şükretmek niyetiyle diyorum ki, Cenab-ı Hak fazl-ı keremiyle ulumu imaniye ve Kur'aniye çalışmak ve fehmetmek faziletini ihsan etmiştir. Bu ihsan ilahi bütün hayatımda lillahi hamd, tevfik-i ilahiyle şu millet İslamiye'nin menfaatine, saadetine sarf ederek hiçbir vakit vasıta iyi tahakküm ve tegallüp olmadığı gibi ekser ehli gafletçe matlubu olan teveccühü nas insanların yönelmesi ve hüsnü kabul, güzel bir kabul, hüsnü kabulü halk dahi mühim bir sırra binaen benim menfurumdur. Evet, nefret ettiğim bir şeydir diyebiliriz. Onlardan kaçıyorum. yirmi sene eski hayatımı zayi ettiği için onları kendime muzır görüyorum. Fakat Risale-i Nur'u beğenmelerine bir emare biliyorum, onları küstürmüyorum. İşte ey ehli dünya! Dünyanıza hiç karışmadığım ve prensiplerinizle hiçbir ciheti temasım bulunmadı. Ve dokuz sene esaretteki bu hayatımın şehadetiyle yeniden dünyaya karışmaya hiçbir niyet ve arzum yokken bana eski bir müvelli ve daima fırsatı bekleyen bir fikri istibdat ve tahakkümü taşıyan bir adam gibi yapılan bunca tarassut ve tazyikiniz hangi kanun iledir? Hangi maslahat iledir? Dünyada hiçbir hükümet böyle fevkal kanun ve hiçbir ferdin tavsibine mazhar olmayan bir muameleye müsaade etmediği halde bana karşı yapılan bu kadar bedev muamelelere, kötü muamelelere yalnız değil benim kısmen belki eğer bilse nevi beşer küser, belki kainat küsüyor. Üçüncü işaret. Mağlatalı divanesini bir sual. Bir kısım ehli hüküm diyorlar ki, Madem sen bu memlekette duruyorsun, <clears throat> şu memleketin cumhuri kanunlarına inkiyat etmek lazım gelirken, sen neden inzibat perdesi altında kendini o kanunlardan kurtarıyorsun? Ez cümle, şimdiki hükümetin kanununda vazife haricinde bir meziyeti, bir fazileti kendine takıp, onunla bir kısım millete tahakküm edip nüfuzunu icra etmek müsavat esasına istinad eden cumhuriyetin bir düsturuna münafidir. Sen neden vazifesiz olduğun halde elini öptürüyorsun, halk beni dinlesin diye hotpürüşane vaziyet takınıyorsun? El cevap. Kanunu tatbik edenler evvela kendilerini tatbik ettikten sonra başkası tatbik edebilirler. Siz kendinize tatbik etmediğiniz bir düstur başkasını tatbik etmekle herkesten evvel siz düsturunuzu, kanununuzu kırıyorsunuz ve karşı geliyorsunuz. Çünkü bu musavatı mutlaka kanunun bana tatbikini istiyorsunuz. Ben de derim. Ne vakit bir nefer bir müşirin komutanı, yüksek komutanın makamı içtimaisine çıkarsa ve milletin o müşire karşı gösterdikleri hürmet ve teveccühe iştirak ederse, ortak olursa ve onun gibi o teveccüh ve hürmete mazhar olursa veyahut o müşir, o komutan o nefer gibi adileşirse ve o neferin sönük vaziyetini alırsa ve o müşirin vazife haricinde bir ehemmiyeti kalmazsa, eğer hem eğer sen zeki ve bir ordunun muzafferiyetine sebep veren bir erkan harbi en aptal bir neferle teveccüh ammede ve hürmet ve muhabbete müsavata girerse, o vakit sizin bu müsavat kanunu hükmünce bana şöyle diyebilirsiniz. Kendine hoca deme, hürmeti kabul etme, faziletini inkar et, hizmetine hizmet et, dilencilerle arkadaş ol. Eğer deseniz bu hükümet, bu eğer deseniz bu hürmet ve makam ve teveccüh vazife başında olduğu vakte mahsustur ve vazifedarlara hastır. Sen vazifesiz bir adamsın, vazifedarlar gibi milletin hürmetini kabul edemezsin. El cevap. Eğer insan, insan yalnız bir cesetten ibaret olsa veya insan dünyada la imtihanı daim kalsa ve kabir kapısı kapısından kapansa ve ölüm öldürülse, o vakit vazife yalnız askerlik ve idare memurlarına mahsus kalırsa sözünüzde dahi bir mana olurdu. Fakat madem insan yalnız cesetten ibaret değil, cesedi beslemek için kalp, dil, akıl, dimağ kop, koparılıp o cesede yedirilmez. Onlar imha edilmez. Onları da idare ister. Ve madem kabir kapısı kapanmıyor ve madem kabrin bir tarafında kendisi istikbal her ferdin en mühim meselesidir. Elbette milletin itaat ve hürmetine istinad eden vazifeler yalnız milletin hayatı dünyevisine ait içtimai ve siyasi ve askeri vazifelere, vazifelere münhasır değildir.
Evet, yolculara seyahat için vesika vermek bir vazife olduğu gibi ebed tarafına giden yolculara da hem vesika hem o zulümatlı yolda nur vermek öyle bir vazifedir ki hiçbir vazife o vazife kadar ehemmiyetli değildir. Böyle bir vazifenin inkarı, ölümün inkarıyla he ve her gün el mevt hakkın davasını cenazelerinin mührüyle imza edip tasdik eden otuz bin şahidin şehadetini tekzip, yalanlamak ve inkar etmek de olur. Madem dün manevi hacatı zaruriye istinaden manevi vazifeler var ve o vazifelerin en mühimi ebed yolunda seyahat için pasaport varakası ve berzah zulümatında kalbin cep feneri ve saadet ebediyenin anahtarı olan imandır ve imanın ders ve takviyesidir. Elbette o vazifeyi gören ehli marifet herhalde mutlaka küfran-ı nimet suretine kendine edilen nimet-i ilahiyeyi ve fazilet-i imaneyi hiçe sayıp sefihler ve fasıkların makamına sukut etmeyecektir. Kendini aşağıların bidalarıyla, sefahetleriyle bulaştırmayacaktır. İşte beğenmediğiniz ve müsavatsızlık zannettiğiniz inziva bunun içindir. İşte bu hakikatla beraber beni işkenceyle taciz eden sizin gibi enaniyette ve bu kanunu müsavatı kırmakta firavunluk derecesinde ileri giden mütekebbirlere karşı demiyorum. Çünkü mütekebbirlere karşı tevazu, tezellül zannedildiğinden tevazu etmemek gerektir. Belki ehli insaf ve mütevazi ve adil kısmına derim ki, ben felillahilhamd kendi kusurumu, azmi biliyorum. Değil Müslümanlar üstüne mütekebbirana bir makamı ihtiram istemek. Belki her vakit nihayetsiz kusurlarımı hiçliğimi görüp istiğfar ile teselli bulup haklardan ihtiram değil, hürmet değil, dua istiyorum. Hem zannederim benim bu mesleğimi benim bütün arkadaşlarım biliyorlar. Yalnız bu kadar var ki Kur'an-ı Hakim'in hizmeti esnasında ve hakaiki imanın dersi vaktinde o hakaik hesabına ve Kur'an şerefine o makamın iktiza ettiği izzet ve vakar ilmiyeyi ders vaktinde muhafaza edip başımı ehli dalalete eğmemek için o izzetli vaziyeti muvakkaten takınıyorum zannederim. Ehli dünyanın kanunlarının haddi yoktur ki bu noktalara karşı çıkabilsin. Cai hayret bir tarzı muamele. Malumdur ki her yerde ehli marif, ilim ehli, marifet ve ilim noktasından muhakeme eder. Nerede ve kimde marifet ve ilmi görse meslek itibariyle ona karşı bir dostluk ve bir hürmet besler.
Hatta düşman bir hükümetin bir profesörü bu memlekete gelse, ehli marif, ilim ehli onun ilim ve marifetine hürmeten onu ziyaret ederler ve ona hürmet ederler. Halbuki İngiliz'in en yüksek meclisi ilmiyesinin Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu altı sualin cevabını altı yüz kelimeyle Meşihat-ı İslamiye'den istedikleri zaman bura marifinin hürmetsizliğine uğrayan bir ehli marifet o altı suale altı kelimeyle mazharı takdir olmuş bir cevap veren ve ecnebilerin en mühim ve hükemaların en esaslı düsturlarını hakiki ilim ve marifette muaraza edip galebe çalan ve Kur'an'dan aldığı kuvveti marifet ve ilme istinaden Avrupa filozoflarına meydan okuyan ve hürriyetten altı ay evvel İstanbul'da hem ulemayı ve hem de mektepleri münazaraya davet edip kendisi hiç sual sormadan suallerine noksansız olarak doğru cevap veren ve bütün hayatını bu milletin saadetine hasreden ve yüzlerce risale o milletin Türkçe olan lisanıyla neşredip o milleti tenvir eden, hem vatandaş hem dindaş hem dost hem kardeş bir ehli marifete karşı en ziyade sıkıntı veren ve hakkında adavet, düşmanlık besleyen ve belki hürmetsizlik eden bir kısım marif dairesine mensup olanlara, olanlarla az bir kısmı kısım resmi hocalardır. İşte gel bu hale ne diyeceksin? Medeniyet midir, marifetperverlik midir, vatanperverlik midir, milliyetperverlik midir, cumhuriyetperverlik midir? Haşa, haşa, haşa. Hiçbir şey, hiç hiçbir şey değil. Belki bir kader ilahidir ki o kader ilahi, o ehli marifet adamın dostluk ümit ettiği yerden adavet, düşmanlık gösterdi ki hürmet yüzünden ilmi riyaya girmesin ve ihlası kazansın. Haşiye, <clears throat> Yeni Said diyor ki, şu makamda eski Said'in iftihar kârane söylediği şu sözlere ben iştirak etmiyorum. Bu risalede söz ona verdiğim için susturamıyorum. Enaniyetlere karşı bir parça enayetini göstersin diye sukut ediyorum. Hatime, kendimce cay hayret ve medar şükran bir taarruz. Bu fevkalade enaniyetli ehli dünyanın enaniyet işinde o kadar hassasiyet var ki, eğer şuuren olsaydı keramet derecesinde veyahut büyük bir deha derecesinde bir muamele olurdu. O muamele de şudur. Kendi nefsim ve aklım bende hissetmedikleri bir parça riyakârane enaniyet vaziyetini onlar enaniyetlerinin hassasiyet mizanıyla hissediyorlar gibi şiddetli bir surette ben hissetmediğim enaniyetimin karşısına çıkıyorlar. Bu sekiz dokuz senede sekiz dokuz defa tecrübem var ki onların zalimane bana karşı muamelelerinin vukuundan sonra kaderi ilahiyi düşünüp ne için bunları bana musallat etti diye nefsimin desiselerini arıyordum.
Her defada ya nefsim şuursuz olarak enaniyette fıtri meyletmiş, enaniyette fıtri meyletmiş veyahut bilerek beni aldatmış anlıyorum. O vakit kaderi ilahi o zalimlerin zulmü içerisinde hakkımda adalet etmiş derdim. Ez cümle. Bu yazın arkadaşlarım güzel bir ata beni bindirdiler. Bir seyrangaha gittim. Şuursuz olarak nefsimde hot furuşane bir keyif arzusu uyanmakla ehli dünya öyle şiddetli o arzumun karşısına çıktılar ki yalnız o gizli arzuyu değil belki çok iştihalarımı kestiler. Hatta ezimle bu defa Ramazan'dan sonra eski zamanda gayet büyük kutsi bir imamın bize karşı gaybi kerametiyle iltifatından sonra kardeşlerimin takva ve ihlasları, ziyaretçilerin hürmet ve hüsnü zanları içinde ben bilmeyerek nefsim müftehirane, güya, müteş, güya müteşekkirane perdesi altında riyakârane bir enaniyet vaziyetini almak istedi. Birden bu ehli dünyanın hassis hassasiyetle ve hatta riyakarlığın zerrelerini de hissedebilir bir tarzda birden bana iliştiler. Ben Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ki bunların zulmü bana bir vasıtayı ihlas oldu. Rabbi e'udhu bike min hemzati'ş şeyatin ve e'udhu bike rabben yahdurun. Allahümme ya hafizu, ya hafizu, ya hayrel hafizine ihfazni ve ihfazza rüfegai min şerrin nefsi ve şeytani ve min şerril cinni vel, <clears throat> vel insani ve min şerri ehli dalaleti ve ehli tuğyan ve ehli tuğyan. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. yirmi üçüncü Lem'a Tabiat Suresi sayfa yüz yetmiş altıya başka bir videoda devam ederiz inşallah.